Yeni Zelanda'da Salı günü meclisten geçen sigara yasağı, dünyada sigaranın sağlığa zararlı etkileri ve hükümetlerin önlemleriyle ilgili tartışmaları yeniden gündeme taşıdı. Yeni Zelanda'da kabul edilen yasa, sigara satışını iki bin onda yasaklayan Butan Krallığı'nın ardından dünyada bu alanda çıkarılmış en katı yasal düzenleme niteliğini taşıyor. Yasayla bir Ocak iki bin dokuz ve sonrasında doğan kişilere sigara satışı yasaklanıyor, yasağa uymayanlara doksan beş bin dolara varan para cezaları öngörülüyor. Yasak, düzenleme kapsamındaki kişiler için ömür boyu geçerli olacak. Tütün ürünleri satma ruhsatına sahip dükkanların sayısı iki bin yirmi üç sonuna kadar altı binden altı yüze indirilecek. Yasa, elektronik sigaraları kapsamıyor. Yeni Zelanda, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'ne üye otuz sekiz ülke arasında yüzde on ikinin altındaki sigara içme oranıyla dünyada en az sigara içilen ülkelerden biri. Ülkede sigara içen yetişkinlerin sayısı son on yılda yarılanarak yüzde sekize düşmüştü. Sadece geçen sene elli altı bin kişi sigarayı bıraktı. Hükümet ise sigara tüketimini iki bin yirmi beşe kadar yüzde beşin altına indirmeyi hedefliyor. O E C D'nin on beş yaş üstü nüfusu baz alındığında Türkiye ise yüzde yirmi sekizlik oranla başı çekiyor. O E C D'nin verilerine göre son on yılda üye ülkelerin hemen hepsinde sigara içme oranları düşerken sadece Türkiye, Slovakya ve Endonezya'da yüzde bir ila iki arasında değişen hafif artış kaydedildi. Türkiye'de kadın ve erkekler arasında sigara içme oranları arasında büyük bir uçurum bulunuyor. Sigara içme oranı erkeklerde yüzde kırk bir nokta üç iken kadınlarda yüzde on beşlere düşüyor. Sigara içen erkeklerin oranı sadece Endonezya, Rusya ve Çin'de Türkiye'nin üzerinde. Ancak bu ülkelerde kadınlar arasında sigara içme oranı Türkiye'dekinin çok altında kaldığı için Türkiye toplam sigara tüketiminde birinci sırada yer alıyor.